Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir dolandırıcı ile beraberiz. Oyundaydım. İlk önce işte ablam abla işte bir şeyler dedim. Abla bana silah milah atar mısın dedim bir şeyler. A dedi ben sana hesap alayım dedi. Ben dedim işte öyle böyle bir şey konuştuk dedi. Sen bana hesabını ver dedi. Ben sana hesap vereyim. Ben sana hesabımı vereyim. Hesabını dizeyim dedi. Ben ilk önce yazacak dolandırıcı falan dedim. Olur mu? Dedi, ben dedim tamam abla ver bana, ben de vereceğim dedi. Kullanıcı adı, reis kalıcı şifre. Ben de şimdi buna saçma bir şey yazacağım. Ve vereceğim. Bakalım ne olacak. Dolandırıcı olduğu çok belli abi ya. 52 level Allah'ın seversen ya. Şimdi ben saçma hesap yazacağım. 1 2 3 3 2 1. Kullanıcı adı abla fırça 0 0 bir de şifre. Şimdi ben buna saçma bir kullanıcı adı şifre verdim. Şimdi ben bunun hesabını alacağım. Bakalım gerçekten giriyor mu girmiyor mu? Dolandırıcı olduğunu da size kanıtlayacağım. Bunu da YouTube'a atacağım. Lütfen bu hesabı banlasınlar abi. Bir tane defter alayım. Bu videoyu var ya ben her yerde paylaşırım. Şimdi bekle ablam bir dakika. Bekle bekle ben sana ablam edeceğim. Bekle. Şunun hesabını bir alalım bakalım gerçek mi yalan mı? Reis kalıcı. Abi yani çok saçma yani ya. Bunun dolandırıcı olduğu çok belli. Çok belli. Şimdi ben buna saçma bir şey yazdım abi. Verdim. Şimdi ben buna saçma bir hesap yazıp verdim. Adam bana dur. Dedim abla sen hesaba, abla ben senin hesaba giriyorum çık oyuna, abla senin hesabın. Ablam senin hesabı doğru dedi, dur çıkma dedi.
Adam dedi ya, ablam senin hesabın orada dedi. Ben dedim abla bir dakika yanlış yazmışım. Galiba bir bakım dedim. Şu anda çıktı. Şu anda oyundan çıktı. Ben şimdi bunun bir hesabına bakacağım. Gerçek mi doğru diye. Gerçek mi yalan mı söylüyor diye. Büyük ihtimalle dolandırıcı dedi ben senin hesabını alayım dedi. Ya sana hesap vereyim. Sana yeni hesap vereyim ya da benim hesabıma gir dedi. Büyük ihtimal dolandırıcı bana yalan hesap verdi. Ben de ona yalan hesap verdim. Kullanıcı adıyla şifreyi verdi. Bakalım doğru mu yanlış mı? Girelim bakalım. Büyük ihtimalle yanlış. Şu anda ben kullanıcı adımı göstermeyeceğim. Tamamdır. Şu anda yazıyorum abi. Yanlış. Kesinlikle yanlış. Dolandırıcının teki %100. Tıkladım abi. Şu anda giriliyor. Şu anda yalan olduğunu sizlerle paylaşıyorum abi. Bak girdim şu anda. Bak. Bak. Ya. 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 Dolandırıcı köpek seni. Hesek yanlış hesabı vermişim ha. Reis kalıcı 2017. Full hesap 2017. Yalancı köpek. Ben bu videoyu abi bak. Bak şifreyi kullanıcının bu verdi abi. Tamam mı? Abi dolandırıcının teki. Bunun adı videoda var ve ben açıklama kısmına yazacağım. YouTube'a paylaşacağım. Lütfen Zula. Lütfen Zula. Bu kullanıcı adını banla. Kalıcı olarak banla abi. Tam bir dolandırıcı. Büyük ihtimal herkes aynı şey yapıyor. Banla. Buradan sana sesleniyorum. Banla. Oyundaki kullanıcı adını açıklama kısmına yazacağım. Lütfen banla hesabı. Lütfen. Kapatsana. Lütfen hesabı banla.